Çad, Afrika Çad'da, Çad'da Durbali köyü Nouko kasabasındayız. Burası yaklaşık Encemine'ye yüz yetmiş kilometre uzaklıkta.
Az daha yukarı
iki yüz civarında kişi yaşadığını öğrendik burada.
Evet.
Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç Kurban Bayramı öncesinde buraya kuyu açılışına geldik.
Yakın.
Allah izin verirse bu Kaya Alp ailesinin kuyusunun açılışını yapacağız. Kaya Alp ailesine buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah kabul eylesin. Kıyamete kadar bitmeyen sadaka su kuyusudur Afrika'da. Buraya çok zor geldik. Kaya Alp ailesine de söylüyoruz. beş buçuk altı saatlik bir karayolculuğuyla gelebildik. Çok isabetli bir yere kuyunuz açılmış inşallah. Allah kabul eylesin.
Allah Allah kabul etsin.
Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, bu Kaya Alp ailesinin açmış olduğu bu su kuyusunun açılış törenindeyiz. Ya Rabbi, kıyamete kadar bitmeyen sadakayı cariye olan su kuyusunu mübarek eyle.
Sen kabul et.
Buradan istifade eden kardeşlerimize hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ha, şu anda da suyunu çekiyor. Kuyuyu çalıştırdık. Hüseyin abim buradan abdestini alıyor inşallah. Tamam, kuyu da çalışıyor. Onlar çekti, çok güzel. Tamam abi, Allah kabul etsin.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.